Dünya aslında 2000'li yıllar başından itibaren hızla dijitalleşmeye başlamıştı ve bu hızı belli bir tempo içinde yürütüyordu. Ama pandemiyle birlikte bu hız 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a katlandı. Daha hızlı dijitalleşen bir dünyaya doğru gidiyoruz. Çünkü hayatımız dijital olmadıkça yönetilemeyecek bir evreye doğru sürükleniyor. Eğer dijitalleşme hayatımızda bu kadar egemen olmamış olsaydı belki çok daha zor günlerimiz olabilirdi. Dijitalleşme sayesinde, uzaktan erişim sayesinde, uzaktan çalışma sayesinde daha kolay bir hayatımız olmaya başladı. Üstelik de hastalıktan kendimizi korumaya çalışarak bunu yaptık. Bugün dijitalleşen hayatın dönüşümünü ve bunun ileride hayatımıza getireceği yeni unsurları konuşacağız. Skype hattımızda TING İstanbul kurucu ortağı Can Yıldızlı var. Can Bey, hoş geldiniz.
Bey merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi bize biraz önce Ting'i anlatmanızı istiyorum. 15, 16, 17 dakika kadar vaktimiz var. Tam süreyi bilmiyorum ama ben bittiği zaman zaten bitti derim. Siz ona göre hareket edersiniz. Son cümleniz dediğim zaman. Ting'i bize anlatmanızı istiyorum. Biraz uzun uzadıya olsun. Hani hem biz tanıyalım hem ekranda bizi izleyenler tanısın. Ben de çok fazla yakından tanımadığım için ben de merak ediyorum şahsen. Buyurun.
Biz yaklaşık 5 yıl önce 2016 yılı sonlarında kurulmuş bir yapıyız. Dijitalleşmek, dönüşmek isteyen şirketlere özellikle pazarlama, satış ve kültürel organizasyon alanlarda strateji, tasarım ve teknoloji desteği veriyoruz. Bu ilaç sektöründen perakendeye, finansal hizmetlerden sanayi üretim alanlarına kadar farklı sektörlere terzi işi çözümler sunan bir dijital düşünme şirketiyiz açıkçası. Tabii dijital düşünme dediğimiz zaman hemen akla sıfırlar birler geliyor, teknoloji geliyor.
Evet.
Ama dijital düşünme aslında biraz daha farklı bir kavram. Biraz hani o yüzden bizde çok fazla online veya fiziksel dünya ayrımı olmayan tek bakış açısından hizmet vermeye çalıştığımız bir şirket olduğunu söyleyebilirim.
Evet. Nasıl kuruldunuz? Hangi ortamda geliştiniz? Nasıl büyüdü şirketiniz? Önümüzdeki süreçte nasıl bir büyüme planı içindesiniz?
Biz aslında ortaklar olarak daha önce teknoloji şirketlerinde çalışmıştık. Türkiye'nin önemli telekomünikasyon şirketlerinde uzunca süre bu dijital dönüşüm dediğimiz süreçlerin içerisinde yer aldık. Biraz teknoloji şirketlerinde yer almanın avantajı da diyelim.
O dönemde çeşitli deneyimleme fırsatımız olmuştu. Biraz TING'i kurmamızsa biraz ihtiyaçtan kaynaklı ortaya çıktı. Çünkü uzunca süre işin stratejileriyle uğraşmaktan uygulama aşamasına geldiğimiz zaman biz uygulama yapabilmek adına Türkiye'den, dünyadan farklı farklı organizasyonlarla çalıştık ama dijitalleşme dediğimiz, dönüşüm dediğimiz sürecin aslında sadece tasarım, sadece strateji değil, bunun bütünleşik olarak ele alınması gereken yani bir süreç olduğunu fark ettik. Bu alanda hizmet sağlayacak partnerlere, şirketlere ihtiyaç olduğunu gördüğümüz için böyle bir organizasyonu hayata geçirmeye istedik. Geçtiğimiz 5 yıl içerisinde çok farklı alanlarda çalışmalar yapma şansımız oldu. Şunu önümüzdeki planlara baktığımızda şunu çok net görebiliyoruz. Türkiye'nin konumu nedeniyle bölgesel olarak çok büyük farkları gözlemliyoruz. Yaptığımız çalışmalar artık pandeminin döneminde yaşadığımız, işte sizin de belirttiğiniz üzere biraz sınırların kalkması, ofislerin kalkması nedeniyle artık farklı farklı lokasyonlarda, farklı zamanlarda hizmet verebilecek kapasitelere de erişmekle beraber farklı lokasyonlarda projelerle ilgili de çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Şimdi pandemi döneminde birlikte çalıştığınız ya da çözüm ortağı olarak birlikte hareket ettiğiniz şirketlere ilişkin birkaç örnek vermenizi isteyeceğim. Yani gıda sektöründen olabilir, perakendeden olabilir, ilaç sektöründen olabilir. Bunun dışında başka sektörlerde de varsınız biliyorum. Şirket adı vermeniz şart değil, verebilirsiniz de. Yani hani reklam kurallarını ihlal etmeyen bir şeyse, isimse, markaysa, global bir şirketse olabilir. Yoksa mümkün olduğu kadar işte firma adı telaffuz etmiyoruz. Kapısını çalıyorsunuz. Nasıl giriyorsunuz? Ne diyorsunuz onlara? Yani biz geldik size şu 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 konularda yardımcı olacağız diye mi giriyorsunuz? Yoksa onlar gelip sizi buluyorlar ve bizim şu konularda yardıma ihtiyacımız var mı diyorlar. Birkaç örnek vaka anlatmanızı isteyeceğim son bir yıla dair.
Açıkçası bizim süreçlerimiz, biraz önce bahsettiğim gibi bizim bir projelendirme modelimiz var. Bu üçlü aşamadan oluşuyor. Birincisi keşif dediğimiz bir aşama. Keşife başlarken genellikle şirketlerin bir ihtiyacı, problemi veya bir talebini anlamakla geçiyor. Genellikle şirketlere sorduğumuz dijitalleşmek istedikleri zaman iki konu olabiliyor. Bazen yaptığımız projelerde şu oluyor. Biz yeni bir işte dijitalleşme stratejisine başlıyoruz ama bunun için ne yapmamız gerektiğini planlamak istiyoruz sorusuyla başlayabiliyor. Bazen biraz daha ilerlemiş şirketlerse daha stratejileri belli. Biz bu alanda yeni bir kanal yaratmak istiyoruz, yeni süreç tasarlamak istiyoruz gibi sorularla geliyor.
Biz bu keşif aşamasında bütün ilgili partileri aynı masanın etrafında toparlıyoruz ki ilk baştan herkes tüm fikirlerini söylesin. Biraz aslında dijitalleşmenin getirdiği bu güzel yetkinlikleri şirketlere deneyimletmek de amacımız var. O yüzden en başından itibaren aynı masada farklı paydaşları bir araya getiriyoruz. Gidiyoruz, müşterilerle görüşüyoruz. Rekabete bakıyoruz, dünyaya bakıyoruz. Hepsini masaya seriyoruz ve diyoruz ki siz böyle bir şey yapmak istiyordunuz ama bakın durum böyle. Ortada şöyle bir boşluk var. Bu boşluğu böyle bu fırsatlarla doldurabilirsin tanımladıktan sonra karşılıklı oturarak mutabık kaldığımız alanlarda stratejisini, uygulama stratejilerini, deneyim stratejilerini tanımladığımız bir sürece geçiyoruz. Ve sonrasında ilgili yerlerde bu arayüz tasarımları olabiliyor, kullanıcı deneyimi tasarımları olabiliyor ve teknoloji yazılımsal, donanımsal çalışmaları olabiliyor. Üçüncü aşamada ise üretime gidebiliyor. Son bir yıl içerisinde örnek vermek gerekirse biz yaklaşık 4 seneden beri ilaç sektörüyle çalışmalar yapmaktaydık zaten.
Evet.
Biliyorsunuz ilaç sektörü oldukça konvansiyonel ve fakat dönüşümü de gerçekleştirmesi gereken sektörlerden biriydi. Pandemiyle beraber bu çalışmalar hızlandı. Biraz zorunluluktan aslında devreye girmek zorunda kaldı. Örnek verecek olursak ilaç şirketleri biliyorsunuz doktorlara, hastanelerle çalışması gerekiyordu ama kısıtlamalar nedeniyle gidemiyorlardı. Sağlık unsurları nedeniyle global şirketlerin aldığı kararlar neticesinde saha çalışanlarının ziyaretlerine izin vermemek gibi nedenlerle. Mesela biz bu dönemde uzaktan erişime sağlayabilecek, bilgi paylaşımını kolaylaştırabilecek, kendilerini anlatabilecek platformlara odaklanmak zorunda kaldık. Bu aslında işi hızlandıran süreçlerden biri oldu. İşin başka bir örnek verecek olursak mesela perakende alanında yaşanan, biliyorsunuz Türkiye son bir yıldır bir e-ticarette aslında devrim yaşıyor.
Evet.
Çok hızlandırılmış bir süreç yaşıyor. Çok hızlı büyümeler yaşıyor. Her ne kadar gelişmiş ülkelerin gerisinde olsak da hızımız çok büyümüş durumda. Ama perakende sektörü de bu kısıtlamalardan aslında pay alanlardan biriydi. Özellikle fiziksel alanda olanlar, AVM'lerin kapanmasıyla beraber onlar bir dönüşüm yaşadılar. Biz orada mesela biraz daha işin deneyimsel anlamda neler yapılabileceği, artık mağazaların bir deneyim mağazaları olması gerekliliği veya artık sadece ürün satmaktansa hizmet alanında nasıl büyüyebilecekleri alanında çalışmalar yaptık. Bir diğer tarafta bunu biraz daha işin stratejik anlamda planlamak isteyen şirketlerle ise şirketlerin mevcut olgunluk seviyelerini ölçümlediğimiz ve geleceğe dair planlamaları yaptığımız çalışmalar yürütüyoruz ki bunlar çok ilginç aslında ve çok vizyoner çalışmalar olduğunu düşünüyorum şirketlerin böyle taleplerle gelmesini. Mevcut durumunun resmini çekip panik yapmadan sonraki adımlarını planlamakla ilgili bizim de içerisinde bulunduğumuz çalışmalar oldu ki ülkemizin adına da büyük resimleri görmek için de güzel fırsatlar yarattı.
Peki uluslararası alanda rakiplerinizle nasıl bir mücadele içindesiniz ya da nasıl bir rekabet stratejisi yürütüyorsunuz? Yani sizi zorlayan tarafları ya da sizin onlara üstünlük sağladığınız taraflar açısından soruyorum.
Şöyle bir fark var ve tabii ki kültürel anlamda buranın iş yapış şeklini biliyor olmak, burada daha önce uygulamalar yapıyor olmak çok büyük avantaj. Bizim TING olarak bence sektöre getirdiğimiz en büyük farklılık şu oldu 5 yıl içerisinde. Biz işin stratejisini, işin danışmanlık tarafını yaparken şirketlere masaya koyduğumuz öneriler yapılabilir, sürdürülebilir ve kullanılabilir çözümler olması üzerine odaklandı. Yani biz bunu daha önce deneyimlediğimiz için ihtiyaçlar aslında buradan çıkmıştı. Masaya bırakılan o büyük ansiklopedik bilgiler yerine biz daha fazla aslında işin nasıl yapılacağı ve bu kültürde nasıl projelendirileceğini bilerek yapıyoruz.
Evet.
Bu nedenle işin mesela çeviklik boyutunda bize uygun formatları hayata geçirmeye çalışıyoruz. Tabii ki rekabetin getirdiği, uluslararası şirketlerin özellikle getirdiği bilgi birikimi ile kıyaslandığında bizim tabii ki orada gidecek yolumuz var. Ama biz dijitali çok iyi kullanan bir şirketiz ve artık bilgiye ulaşmayı, doğru raporları okumayı, anlamlandırmayı çok iyi beceren bir tarafız ki son 2 senedir de aslında kendi raporlarımızı, araştırmalarımızı da sektöre yayınladığımız bir çalışma tarafına da girdik, işin strateji tarafında. 2 senedir Dijital Düşünme Raporu adı altında hem kendi bilgilerimizi hem de sektördeki yaptığımız çeşitli anket çalışmalarını, raporlamalarla bu dijital düşünme alanında Türkiye'nin nereye gittiğine dair, şirketlerin nereye gittiğine dair resimleri çekip paylaşıyoruz. Bu da bizim aslında oradaki o bilgi birikimini arttırmakla ilgili yaptığımız çalışmalardan en önemlisi diyebilirim.
Evet. Şimdi büyük şirketler sizin yaptığınız işi kendi bünyelerindeki küçük şirketlerle yapabiliyorlar çoğunlukla. Sizin anladığım kadarıyla değil, olması gereken o, orta ölçekli ya da küçük işletmelere dönük bir çaba içinde olduğunuzu sanıyorum. Şimdi küçük işletmeler tabii bütçeleri, imkanları ve bir de bu tür şirketlere, yani sizin gibi kuruluşlara ulaşma yolları da çok fazla açık olmadığı için orada nasıl bir stratejiyle yürüyorsunuz? Yani sizin onlara giden yolunuzu ne açıyor ya da onlar size gelirken hangi mekanizmayı kullanarak geliyorlar? Orada da yine böyle demin verdiğiniz o 2-3 örnek gibi örnekler verirseniz Anadolu'dan, işte Ardahan'dan, Kars'tan, Hatay'dan, Antalya'dan, Manisa'dan, her yerden olabilir.
Açıkçası Ali Bey, bizim genel şöyle söyleyeyim, %95 çalıştığımız firmalar çok büyük ölçekli firmalar.
Öyle mi?
Evet, çoğunluğu da özellikle global firmalar, özellikle ilaç sektöründe çalıştığımız firmalar tamamen global ölçekli firmalar, Fransız, İngiliz firmalar. Hani şimdi isim verip şey yapmak istemiyorum. Türkiye'den baktığımızda da çok önemli beyaz eşya üreticileri, demir çelik sektörü lideri gibi şirketlerle çalışıyoruz. Küçük ölçekli firmalarla ilgili olaraksa biz dolaylı olarak aslında çalıştığımız yapılar söz konusu. Özellikle yazılım sektöründe hizmet veren Türkiye'nin en büyük firmalarından biriyle yaptığımız çalışmalarda bu e-dönüşüm ürünlerine dair deneyimleri tasarlama şansı bulduk. Bu nedenle aslında Türkiye genelindeki küçük işletmelerin, küçük orta boyut büyüklükteki işletmelerin dönüşüm yolculuklarında kullanmaları gerekebilecek, örnek vereyim, işte e-fatura, e-arşiv veya e-ticaret uygulamaları gibi ürünlerin tasarım süreçlerinde yer alabiliyoruz. O nedenle biraz olsun dediğiniz gibi hani Anadolu'daki bu dönüşüm hikayeleri, nereye gitmekle ilgili gözlemler yapıyoruz. Ama portföyümüze baktığımızda biraz daha işin büyük tarafında duruyoruz diyebilirim.
Onlarla kim ilgileniyor peki küçük ve orta ölçekli işletmelerle? Onlarla yani daha farklı segmentlerde iş yapan sizin türevleriniz diyelim, alt türevleriniz olan şirketler mi ilgileniyor yoksa başka çözüm ortakları ve yolları mı buluyorlar?
Şimdi bizim gözlemlediğimiz kadarıyla genellikle KOBİ'lerin ihtiyaç bazlı çözümleri oluyor. Yani şöyle diyeyim, genellikle dijital dönüşüm süreçleri bugüne kadar büyük şirketlerde de böyleydi.
Evet.
Özellikle pandeminin bence çok önemli dönüştürücülerinden biri bu. Proje bazlı dönüşüm hikayeleri çok fazla görüyorduk. KOBİ'lerde de böyle oluyor. Çok doğal. Çünkü buna ayırdığı bütçesi, bakış açısı, iş koluna baktığımızda küçük oluyor. Örnek vereyim, KOBİ'ler öncelikli olarak kanal yapılanmalarına gidebiliyor. Örneğin son bir senedir gözlemlediğimiz e-ticaret kanalına dönüşümleri gibi. Bununla ilgili daha lokal çözümlerde, bununla ilgili ufak danışmanlıklar, yazılım çözümleriyle aslında bu ihtiyaçlarını karşılayabiliyorlar.
Evet.
Büyüdükleri zamansa aslında bizim gibi firmalara biraz daha yaklaşabiliyorlar. Büyük şirketlerde ise resim biraz daha değişti. Artık dijitalleşme şirketlerin ana stratejisi konumuna geldiği için biraz önce size bahsettiğim o masanın etrafında paydaşlara oturma ihtiyacımız da bundan oldu. Çünkü artık herkes aynı stratejiye bakıyor. Ama KOBİ'ler ise biraz da artık biraz daha hayatta kalma stratejileri nedeniyle, büyüme stratejileri, riski biraz daha az alma nedeniyle daha ufak lokal çözümlerle, hazır ve hazır çözümlerle bu arada, hazır yazılımlarla, hazır mesela kanal tasarımlarıyla ilerlemeyi tercih ediyorlar diyebilirim.
Evet. Son 2 dakikamız, son sorum. 2020'yi nasıl geçirdiniz? Yani pandemi yılında ne kadar büyük bir getiri, kar ya da ciro, hacim yakaladınız? Öngörülerinizin ne kadar üzerinde gerçekleşti?
Şimdi bunu çok net yani şöyle, pandemi olmasaydı nasıl bir yıl geçirirdik söylemek çok zor ama Mart ayı itibariyle bizim gördüğümüz şu oldu.
Bilemeyiz diyorsun tabii, doğru.
Bizim bugüne kadar yaptığımız birkaç proje öncelik kazandı şirketlerde. Yoğunluk bazında baktığımızda çok yoğun bir yıl geçirdiğimizi söyleyebilirim. Ama pandemide gözlemlediğimiz özellikle bu belirsizlik, ha bu pandemi geçecek, bir şeyler açılacak, ofise dönecek miyiz gibi süreçler nedeniyle bizim yaptığımız projelerin zamanlamaları ötelendi. Daha kısa sürede bitebilecek projeler uzun, uzun sürelerde gitti. Ama bizim gözlemlememiz, yaptığımız araştırmaların çıktılarında da gördüğümüz şu: dijitalleşme belki 2020 yılında dijitalleşme adına yapılan projelerde bir azalma olmadı. Tam tersine gördüğümüz, yaptığımız çalışma çıktılarında da dijitalleşmenin büyüdü. Biz de buna bağlı olarak geçtiğimiz yıl aslında başarılı bir yıl geçirdik. Hem ciro anlamında hem de karlılık anlamında. Artık sanırım dijitalleşme dediğimiz şey, işte pandemi şunu gösterdi, dijital dönüşümü de dönüştürdü açıkçası.
Evet.
Artık bir hani biz bunu yapalım bir konusu değil, artık bir zorunluluk olduğunu sanırım herkes çok net şekilde anladığı için biz geleceğe çok umutla bakıyoruz. Daha da büyüyecek, sizin de başta bahsettiğiniz gibi artık bunun bir zorunluluk, yapılması gereken süreçler olduğunu bilerek biz de buna göre yatırımlarımızı hem insan kaynağı anlamında hem de bilgi anlamında geliştirmeye devam edeceğiz.
Peki, size başarılar diliyorum. Yeni dönemde de daha iyi işlere imza atmanızı bekliyoruz sizden. TING İstanbul kurucusu Can Yıldızlı ile konuştuk. Şimdi bir sosyal medya haberimiz var. Onunla veda edeceğiz size. Sosyal medya haberimizin konusu hükümete duyulan güven, hükümetlere duyulan güveni yansıtıyor. Elbette pandemiyle ilintili veri OECD kaynaklı. Geçen yıl en fazla hükümetine güven duyan insanlar İsviçre'deymiş %84.6 ile. Sonra Norveç geliyor 82.9, hepsi kuzey ülkeleri, dikkatinizi çekerim. Finlandiya, sonra Hollanda, Almanya, Kanada, Türkiye. Türkiye'den sonra baraj 50'nin altına düşüyor. Orada Rusya barajın altında kalmış durumda. Amerika Birleşik Devletleri keza barajın altında, Japonya, Fransa, İtalya, İngiltere, Polonya. Neden barajın altında kaldıklarını düşünüyorsunuz? Şunun için bu ülkelerin tamamında 1, 2, 3. kez kapanmalar ortaya çıktı. Aşılama konusunda liderlerin iki ileri bir geri adımları, kararsızlıkları ve benzeri durumlar dolayısıyla halkların hükümetlere olan güveni zayıfladı. 50'nin üzerindeki ülkelerde hala umut var. Kuzey ülkelerinde herhangi bir sorun yaşanmayacak gibi gözüküyor. Ama kuzey ülkelerinin dışındaki kalan ülkelerin hepsi bu bariyerin altına düşebilirler. Almanya dahil olmak üzere. Peki, bitirdik. Son seansında sonuna geldik. Böylece yarın aynı saatte yine buradayız.